Hanefi Bey, siz yıllarca Güneydoğu'da görev yaptınız. Yıllarca bu tür soruşturmaları yürüttünüz. Tahir Elçi suikasti, cinayeti siz nasıl tanımlıyorsunuz? Sizce ne yaşandı orada? Neden ortaya çıkmıyor?
Yani bence benden çok olayların olup biten şekline iyi bakıldığı zaman aslında olayın net olarak ne olduğu gözüküyor. Bir defa olayı ilk başlatan o aranan iki veya üç tane teröristin veya P K K'lının geleceğini, orada bir yerde bulunacağını emniyet bir istihbarat almış. Normalde beklenen ne? O kişiler orada yakalanacaklar. O kişiler orada yakalandıkları zaman sorun biterdi. Böyle bir olay meydana gelmezdi. O yakalama olayının tahmin edilenin tersine P K K'lılar silah kullanmasıyla birlikte olay çok farklı bir noktaya taşınıyor. Ve olay yerinde polisi, iki polisi yaralayan veya bir polis şehit edip polis yaralayan P K K'lılar tesadüfen bu noktaya doğru kaçıyorlar. Ben Diyarbakır'ı birazcık bilirim. Biliyorsun sekiz yıl yakın çalıştım. Orası, yani o dört ayaklı minare denen olayın tam olduğu yer, arka mahallelere, daracık sokaklara, araçların girmediği inanılmaz bir eski şehre doğru gider. Oraya doğru gittiğiniz zaman arkanızda polis ekibi gelemez. Polis ekipleri kolay kolay araçlar giremez ve siz süratle kaybolabilirsiniz. Daracık sokaklar, küçücük yerler. Onlar oraya doğru kaçıyorlar. Oraya doğru kaçtıkları zaman da tesadüfen oradaki polislerle karşılaşıyorlar. İşte polislerin basına yansıyan verdikleri ateşli cevapları var. Şimdi biliyorsunuz ki bu olayın başlangıcı ve oraya kadar gelişi aslında birçok tesadüflere bağlanmış. Orada bu şey neticesi silah kullanıldığında dolayı Tahir Elçi'nin kazayen vurulduğu kanaatindeyim. Daha bu benim kanaatim değil, olay bunu gösteriyor. Başka türlü olmasının imkanı yok. Bir kaza var ama bu kaza kimin ateşiyle meydana gelmiş? Polisin de olabilir, kaçan insanların veya kaçanların bizim göremediğimiz destek manasında başkaları silahla cevap vermişse ki öyle bir şey gözüküyor. Onların ateşi olabilir ama polisin kazayen değme ihtimali var. Yani Tahir Elçi'ye bir suikastın yapılması, Tahir Elçi orada kasti olarak öldürme olayının olması bana göre binde bir ihtimal bile yok. Bu benden çok da olayın kendisi gösteriyor. Yani
Neden orada olmaz? Yani birisi niyetlendi diyelim böyle bir şeye.
olay bir anda oluyor. Yani sizin bir anda bir terörist grubu, kaçan grup oraya girmese böyle bir şey söz konusu değil. Oraya girdiği için böyle olay oluyor. E böyle bir girme tahmin edilemeyeceği için, bu olay tesadüfen meydana geldiği için birinin plan yapması, hazırlık yapması, suikast yapması bence imkanı ve şartları yok.
Uzaktan birisi planlayıp bir uzak menzilli bir silahla ateş etmeyi düşünüp bir yere konuşlanıp yapmış olabilir.
Ama mümkün, fakat şu var. Bu olayın burada doğacağı, bu kişilerin buraya kaçacağını kimse bilmiyor. O kaçma bir saniye içinde, birkaç saniye içinde oluyor ve cevap birkaç bir dakika içinde veriliyor. O anda birinin tüfek hazırlaması, suikast yapması, düşünmesi bile bence mümkün değil. Yani akıl ve mantıkla bakarsanız, bence demiyorum, çok net Tahir Elçi olayı bir kazadır. Kazaen vurulmuştur. Bu kaza ama polisin kurşunu mudur, başka birinin kurşunu mudur, o belki inceleme ortaya çıkacak. Bir suikast olması, kasıtlı olmasının imkanı yok. Çünkü oradaki şartlar bir anda doğmuş. O şartları kimse oluşturmamış. Birçok kişinin hatası veya iradesi yanlış kullanması netice meydana gelmiş. Diyelim ki polis yakalayabilirdi o kişileri.
O kişileri orada öldürebilirdi. Kaçan kişileri polis vurarak hiç Tahir Elçi'nin bulunduğu olaya taşmaz. Olay tam önünde kalabilirdi. Ama tesadüf hiç olmayacak şeyler arka arkaya meydana gelip bu olay meydana gelmiş.
Evet.
Bir kader demek lazım. Bence bir kazadan başka bir şey olma ihtimali bana göre hemen hemen yok gibi.